Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe 3 Aralık. Dumanlı eke erkeğimiz. Yeni yeni antrenmanlar.
Arkadaşlar günaydın. Dumanlı kuşumuz bu. Kanatlar değişmiş. Bir daha tüye girdi. İki tane böyle kuyruğunu atmıştı bir daha ekeliğinde. Şöyle geriye geç. Bırakayım çünkü bu yerde durmuyor.
Evet, dur abi.
Geriye git ki, geriye git ki çekebilirsin. Bak burada tam. Buradan tut, buradan atlıyor ya. Atışlarını da çek.
Saat 10'u 35 geçiyor. 3 Aralık Perşembe.
Komple çekeceğiz bunu. Aferin. Daha ısınma turları. Bunu yüksekten aldı biraz. Tamam abi. Kuşumuzun gezimini de çekelim böyle. Durdura durdura çekiyorum. Ara sıra kuşun uçumunu da çekiyorum ki yani bir şey anlamasın insanlar diye. Yanlış bir şey anlamasınlar diye. Böyle.
Aferin oğluma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şeyle çekiyoruz kuşu. Kuşumuz seferden sonra yükseğe attı. Öyle gezmelere. Böyle. Kuşumuz alanı daralttı. Birazdan dönüp girecek. Yavaş yavaş standarda oturtuyor 4 dakikada bir. Altına kuş açıyoruz. 10 dakika oldu. Kuşumuz geldi aniden. Aferin benim oğlum. Anlayamadım valla. Kaçırıyordum az kalsın. Hiç beklemediğim yerden girdi. Yakaladım yakaladım. Taktı görüyor musun? He. Seferi yaptı, kuşumuz açıldı gezmeye. Gitti. O tarafa fazla gözükmüyor ama. Binaların arkasına geçti. Alanı daralttı yine. Her an atabilir. Atmadı.
3 Aralık Perşembe 2020. Tarihi söyleyeyim yine. Kuşumuz tam tamına kaç dakikadır uçuyor? 35 geçe kaldırdık. Saat 52 geçiyor. Şöyle göstereyim. 2 dakika gecikti. Biraz daralttı iyice. O tarafa uçumunu her şeyini çekiyorum ben de. Bazen mecbur durdurarak çekiyorum. Daha kaliteli bir video olsun diye. En azından hem uçumu sonra hemen seferi. Daha güzel oluyor bu sefer.
Kuşumuz gördüğünüz gibi geniş uçmaya başladı. Isındıkça uzaklaşıyor. Bakalım bugün ne yapacak? Bugün biliyorsunuz günlerden Perşembe. Ayın 3'ü bugün. Hep beraber izleyelim bakalım. Kuş şöyle yüksek yüksek daralttı kendini. Evet. Kuşumuz girdi arkadaşlar. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Aferin. Aferin sana. Aferin. Buyurun lan. Yarın İzmir Kupası'na inşallah Allah nasip ederse bu kuşumuzu uçuracağız. Bakalım sonuçlarını beraber izleyeceğiz.
Dün de Mehmet Aşkan'la uçurduk. Ortalama 20-22 sefer yaptı. 16-17 tane çok güzel seferler yaptı. Geçerli. 25-30 metreye kadar oynadı kuşumuz. Bugün de böyle bir son bir kere şöyle kuşu da göstereyim size. Sefer yaptıktan sonra yükselme anını da göstereyim size. Kuşum gezmelere veriyor. Durdura durdura çektiğimiz için şöyle biraz uçumunu da çekeyim size. Gördüğünüz gibi sefer yaptıktan sonra iyice kendini yükseğe alıyor. Durduralım şimdi. Çünkü ekrandaki şeyler değişiyor. Gördüğünüz gibi kuş yükseğe attı. Genişe gitti. Geniş uçmaya başladı. Kuşumuz oradan atlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kendini yormadan güzel şeyler yapmak istiyor. Durduralım. Bakın 2-3-4 dakikadan sonra böyle eğiyor kendini. Görüldüğü yerine atlayıp geliyor. Şöyle çekeyim size kuşu da biraz çekeyim de. Hani kuş dar uçma şeyi yok kuşun. Gittikçe sefer yaptıktan sonra geniş çaplı uçuyor. O taraflara doğru gitti arkadaşlar. Bak. Bayağı açılıyor o taraflara. Şimdi neredeyse gelir o. Geldi arkadaşlar. Evet. Şöyle uçuşunu da çekeyim size de. Bazı arkadaşlar demesin evin etrafında gezip giriyor. Bu da bizim rakipsizlerin soyu. Mavilerimin soyu. Böyle güzel bir kuş izlettiriyorlar bize. En büyük erkek, mavi dediğim erkeğin torunu bu. Şu anda da bir yavrusu var. O erkeğin. Bakalım Allah nasip ederse onu da uçuracağız. Şöyle biraz uçumunu alayım dedim size. Çünkü insanlar gerçekten bazı şeyleri anlatırken işte çok şey anlatıyor, işte kuş çok dar gezdiği için dönüp dönüp geliyor diyorlar ya. Bakın şu an 8 dakikadır seferini yaptı, 8 dakikadır geziyor.
Uçuşlarını gösterelim ki insanlar ne uçurduğumuzu görüp karar versin. Bizim burası çok zor bildiğiniz gibi. Buraya kuş eğip çıkması zor ama iyi kuş zoru da başarır. Zaten kolayı başaran kuş her yerde vardır arkadaşlar. Burası gerçekten çok zor. Eğilip çıkması buradan baya zor bir yer. Bu maviler de zoru seviyor biraz. Bakın yaklaşık bir 9 dakikadır kuşumuz geziyor. Seferini yaptıktan sonra bir dahaki seferine normalde bir 4 dakika 5 dakikada bir geliyor. Ama kuş ısındığı için güzelce öyle bir uçuşlar yapıyor. Bu uçuşları da sizinle paylaşalım dedik. Ama bir anda şimdi buraya düşer. Yani 10-11 dakikada aralarda bir çıkarabiliyor bu kuş. Öbür şekil 4-5 dakikada bir giren çıkan bir kuştur. Birazdan sık sık yoklamaya başlayacak. Saatini doldurduktan sonra. Bakın kuşumuz buradan geliyor. Hiç durdurmadım arkadaşlar. Yani kuşumuz atladı. Kuşumuz atladı bıraktı ama. Girmek üzeredir. Bu seferlerini şöyle bir sizinle böyle bir 4-5 seferini yaptıktan sonra böyle tam olarak çekeyim dedim. Bizim kuşumuz hani halka etrafında dönüp giren kuşlardan değil. Gezimleri de güzel. Bakın kuşumuz geldi. Bakın. Atmak istedi de geçti ama. Kuşumuz burada arkadaşlar. Bu kuş eke yavru bakmamış ama. Bir taraftan atlar gelir şimdi. Çünkü saatini geçirdi. Yaklaşık bir 11-12 dakika oldu.
Bakalım şöyle uçuşlarını da bir sefer yapıp ondan sonra kısa kısa çekelim size. Çünkü baya bir saat uçarsa bir saat, evet, girmek istedi ama giremedi. Ama zorluyor artık girmeye. Bir anda düşecek buraya. Durdurmadım Adem. Bir sefer yaptıktan sonra hiç durdurmadım.
Tamam abi.
İnsanlar hani uçuşunu görsün. Bakın kuşumuz şu an piyasada yok. Hani demesinler sırf dönüyor, giriyor, çıkıyor diye çekmişler videoyu.
İşte ben de ondan uzun uzun çektim onu ya.
Evet.
Uçuşlarını falan çektim ya onu.
Bakın yükseliyor kuşumuz.
Kaç dakika olmuş abi? Girdi mi benden sonra bir de?
Onda bir daha bir kere girdi. Kuşumuz gördüğünüz gibi uçumunu gösterelim size dedik. Zaten yarın bu kupaya uçacak. Şimdi sen bunu al.
Karar verdin mi?
Ha, durdurma. Bir sefer yapsın sonra durdurarak çekelim.
Tamam.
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 Bir seferini yapsın, insanlar uçuşunu görsün.
Tamam tamam abi.
Sigara.
Al.
Su vereyim misin?
Isınsın abi orada güneşe koy. Ben soğuk içemem. Ah orada patlaması kötü oldu. İyisiyle kötüsüyle hepsi. Aferin oğlum. Hı. Evet ben de ona baktım. Şahin geldi.
Bunda bir değişik girdi bu sefer. Aleykümselam. Evet abim. Şahin şerefsizi geldi vurdu.
O Şahin miydi?
Gördün değil mi nasıl vurdu?
Hani nerede Şahin?
Kuşu düşürdü mü?
Oo, şurada.
Vallahi kuş
Bak bak bak.
Kuş gitti ya.
Kuş aldı mı?
Alo. Kolay gelsin Serkan abi.
Abi o Şahin miydi?
Hı.
Oo abi. Abi hiç Şahin'e benzemiyor.
Arkadaşlar kuşumuzu Şahin vurdu. Nereye attı bilmiyoruz. Sonunda da Adem çekti de Şahin'in gidişini. Sağlık olsun. Yarın kupaya kaldıracaktık ama galiba kuşa büyük bir yara verdi. Kuyruğunu falan her şeyini aldı. Bakalım işte. Bunları da inşallah Şahin almaz. Bunları kaldırdık ama kuşumuz yok piyasada. Vurdu. Vurduğu zaman böyle aşağı doğru düşürdü.
Evet.
Kaçtı ayağından ama.
Sen gittik biz kafamıza tüy yağıyordu orada çocuğa sorsana.
Bir sürü.
Belki yara da verdi yani.
Yara vermişti.
Ama nereye düştü onu göremedik.
Bilmiyorum. Sağlık.
Kapatıyorum abi.
Tamam, görüşmek üzere.